Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen. Yeni bir ders, hoş geldiniz kardeşlerim. Zilhicce ayının ilk 10 gününün fazileti hakkında olacak bu sohbet inşallah. Kameri takvimin 12. ayı sayılan Zilhicce ayıdır. Ve bu ayın ilk 10 günü senenin en faziletli günleridir. Bu ayda Müslüman salih amellerini çoğaltsın ve günahlardan uzak dursun. Tıpkı bu ayda yapılan amellerin kat kat ecri arttığı gibi işlenilen haram günahı kat kat artmaktadır. Çünkü Zilhicce ayı kardeşlerim haram aylardan bir aydır. Allah Azze ve Celle Tevbe suresi 36. ayetinde buyuruyor ki: İndallahi 12 şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arda minha arba'atun hurum zâlike'd-dinul kayyim felâ tazlimu fîhinne enfusekum. Gökleri ve yeri yarattığı gün koyduğu kesin hükme göre Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bunlardan 4'ü haram aylardır. Dosdoğru hesap işte budur. Bu aylarda günah işleyerek kendinize zulmetmeyin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen hadiste buyuruyor ki: Es-senetu 12 şehran minha arba'atun hurum, thelâthetun mutevâliyâtun zul-ka'deti ve zul-hicceti vel muharramu ve receb. Sene 12 aydır ve bu ayların 4'ü haram ayı. 3'ü peş peşe gelir. Bunlar Zulkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarıdır. Zilhicce ayının ilk 10 günün fazileti hakkında Rabbimiz Fecir suresinde buyuruyor ki: وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ. Yemin olsun fecre ve 10 geceye. İbn Cerir et-Taberi rahimullah tefsirinde bu 10 geceden kasıt Zilhicce ayının ilk 10 günü olduğunu ve bu konuda icmanın bulunduğunu söylüyor. İbn Kesir rahimullah tefsirinde der ki, bu ayette kastedilen Zilhicce ayının ilk 10 günü. İbn Abbas, İbn Zübeyir, Mücahit ve başkaları bu görüşteler diyor.
İbn-i Useymin tefsirinde der ki, Arapça dilinde gece bazen gün olarak kastedilir ve gün denildiğinde bazen gece olarak kastedilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari, Ebu Davud ve Tirmizi'de geçen hadiste buyuruyor ki, Mel amelu fi eyyamin afdalu minhu fi aşri zilhicceti velel cihadu fi sebilillahi illa raculun kharaca yukhatiru bi nefsihi ve malihi felem yerci min zâlike bi şey'in. Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan amellerin daha faziletlisi yoktur. Denildi ki bu Zilhicce ayının ilk 10 günü haricinde yapılan Allah yolunda cihat da mı? Allah Resulü dedi ki, evet, Allah yolunda cihat da. Ancak kişi canı ve malıyla cihada çıkar ve bu ikisinden hiçbir şeyle geri dönmeyen müstesna. Bu 10 günde yapılması müstehap olan amellerden bir tanesi namazdır. Bu 10 günde nafile olan namazlarınızı çoğaltın ve secdedeykene bağışlanmak için duanızı da çoğaltın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de geçen hadisinde buyuruyor ki, "Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacidun feakthiru'd du'a." Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. O halde secdedeykene duanızı çoğaltın. Maalesef bugün toplumumuz secdede uzun müddet durmayı terk etmiş vaziyetteler. Hızlı bir şekilde namaz kılmak Allah'a karşı olan saygısızlıktır kardeşler. Kim huşu içerisinde namaz kılmak istiyorsa secdeyi uzatsın, rükuyu da uzatsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rükuyu uzatırdı ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra şöyle dua ederdi. Subhaneke Allahümme Rabbena ve bihamdike Allahümme gfirli. Rabbimiz olan Allah'ım, sana hamd ederek seni tüm noksanlıklardan tenzih ederim. Allah'ım beni bağışla. Enes bin Malik Sahih Müslim'de geçen rivayette şöyle der. Kâne izâ rafa'a ra'suhu mine'r-rukû'i intasaba qâimen hattâ yekûlel qâilu kad nesiye ve izâ rafa'a ra'suhu mine's-secdeti mekese hattâ yekûlel qâilu kad nesiye.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rukudan doğrulduktan sonra o kadar uzun kıyamda dururdu ki insanlar acaba secde etmeyi unuttu mu diye düşünürlerdi. Ve secdeden sonra o kadar uzun otururdu ki ikinci secdeye inmeyi acaba unuttu mu diye düşünürlerdi. Peygamber rukudan doğrulduktan sonra ve semiallahu limen hamide dedikten sonra kıyamda şöyle dua ederdi. Rabbena ve lekel hamd, hamden kethiren tayyiben mübareken fih. Rabbimiz hamd sanadır. Çokça güzel ve bereketli hamd. Ve Sahih Müslim'de geçen rivayette şöyle dua ederdi. Mile semavati ve milel ardı ve ma beynehuma ve mila ma şi'te min şeyin ba'd. Ehle thenâi vel mecd. Ahakku ma kâlel abd ve kulluna leke abd. Allahümme la ma'ni'a lima a'teyte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Gökler dolusu, yerle gökler arasındaki mesafe dolusunca ve bundan sonra dilediğin şeyler dolusunca, ey övgü ve şeref sahibi, bir kulun ki hepimiz senin kulunuz. Söylediği şu söze en layık olan sensin. Allah'ım, senin verdiğine engel olacak, senin engel olduğunda verecek hiç kimse yoktur. Makam sahibinin sahip olduğu şeyler senin yanında kendisine hiçbir fayda vermez. Ve iki secde arası oturuşta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme gfirli, varhamni, vehdini, vecburni, ve'afani, verzukni, varfa'ni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, beni doğru yola ilet, beni ıslah et, bana afiyet ver, bana rızık ver ve beni yücelt. Tirmizi'de geçen ve Şeyh el-Albani'nin sahihtir dediği hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ümmetimin terk edeceği ilk şey huşudur. Huşu kardeşlerim şu demek, Allah'tan korkmak ve ona karşı sekinet ve tevazu sahibi olmaktır. Ama maalesef cehaletten dolayı bu şekilde namaz kılmak toplumumuzda yok oldu. Siz bunu yaşatmaya çalışın.
Zilhicce ayının ilk 10 gününde müstehap olan ibadetlerden bir tanesi oruç tutmaktır. Ebu Davud'da geçen ve Şeyh el-Albani'nin sahihtir dediği rivayette peygamberin eşleri dedi ki: Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu tis'a zilhicceti ve yevme aşura ve thâlâthete eyyâmin min kulli şehrin evvele thneyni mineşşehri vel hamis. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce ayının 9. gününde, Aşure gününde, her ayın 3 günü, pazartesi ve perşembe günleri oruç tutardı. Zilhicce ayının ilk 9 gününü oruç ile geçirmek çok faziletlidir kardeşler. Tabi dikkat edilmesi gereken husus var. Zilhicce ayının ilk 10 gününden bahsediyorduk hep. Bir insan bu günleri oruç ile geçirmek isterse ancak 9 gün oruç tutabilir. Çünkü Zilhicce ayının 10. günü bayram. Ve bayramlarda oruç tutmak kardeşlerim caiz değildir. Özellikle Zilhicce ayının 9. günü olan Arefe gününü oruçlu geçirmek çok faziletlidir. Sahih Müslim, Ebu Davud ve İmam Ahmed'in müsnedinde geçen hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Siyamu yevmi Arafa inni ahtesibu alallahi en yukeffera es-senetelleti qablehu ve senetelleti ba'dehu. Arefe günü tutulan orucun geçmiş ve gelecek birer yıllık günahları bağışlanacağı Allah'tan ümit ediyor. Arefe günü hacıların Arafat'a çıktığı gündür. Hac yapan bir kişi bu orucu tutmaz. Ve bu günlerde yapılan salih amellerden bir tanesi tekbirler getirmektir. Bu tekbir şu şekilde getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Ve bu tekbirler iki kısma ayrılır. Birinci kısım mutlak olan tekbirler. Bu tekbirler her zaman ve her vakitte getirilen tekbirlerdir. İster namazdan önce olsun ya da namazdan sonra olsun. İsterse namaz vakitleri dışında olsun. Bu tekbirler Zilhicce ayının ilk gününden itibaren başlar ve Zilhicce ayının 13. günü akşam namazı ezanı vaktinde biter.
Allah Azze ve Celle Hac suresi 28. ayetinde buyuruyor ki: لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. Böylece haccın kendilerine sağlayacağı yararları görsünler ve belirli günlerde Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanların üzerine onun adını ansınlar. Ayette geçen ve belirli günlerde. İbn Recep Rahimullah Lataiful Maarif adlı eserinde diyor ki, ulemanın cumhurunun görüşü ayette geçen belirli günlerden kasıt Zilhicce ayının ilk 10 günü. Abdullah İbni Ömer, İbn Abbas, Ata, Mücahit, İkrime, Katade, Ennehai, İmam Ebu Hanife, İmam Şafii ve İmam Ahmed bin Hanbel bu görüşteler diyor. Ve Şeyh İbn Baz ve Şeyh İbn Useymin de bu görüşteler kardeşler. İkinci kısım ise mukayyet olan tekbir. Bu tekbirler kardeşlerim farz namazlardan sonra getirilir. Arefe günü sabah namazı vaktiyle başlar ve Zilhicce ayının 13'ü ikindi ezanına kadar devam eder. Ebu Hanife'nin iki öğrencisi olan Muhammed bin Hasan, Ebu Yusuf, İmam Ahmed bin Hanbel, İbnül Munzir, İbn Teymiye, Nevevi, İbn Hacer el-Askalani, Şeyh İbn Baz ve Şeyh İbn Useymin bu görüşteler. Ve ayrıca İbn Kudame ve İbn Teymiye bu konuda icmanın bulunduğunu söylüyorlar. Mutlak ve mukayyet tekbirlerin farkını anladınız değil mi kardeşlerim? Mutlak tekbirler Zilhicce ayının ilk gününden itibaren başlar ve Zilhicce ayının 13'ünde akşam ezanıyla biter. Ve bu tekbir her zaman ve her vakitte getirilir. Mukayyet olan tekbir ise Arefe günü sabah namazı vaktiyle başlar ve Zilhicce ayının 13'ünde ikindi ezanıyla biter. Ve bu tekbir farz namazlardan sonra getirilir kardeşler. Ve erkeklerin bu tekbirleri sesli getirmeleri sünnettir. Ve dört mezhep İmam Ebu Hanife'nin öğrencileri olan Muhammed bin Hasan ve Ebu Yusuf, İbn Teymiye ve Şeyh İbni Useymin bu görüşteler.
Şeyh İbn Useymin Eşşerhul Mumti'de der ki, erkeklerin tekbirleri sesli getirmeleri sünnettir. Bayanlar tekbirleri sessiz getirirler. Ancak bayanların etrafında erkek bulunmuyorsa tekbir getirirken seslerini yükseltmelerinde bir beis yoktur. Sünnet olan tekbirleri cemaatle değil, herkesin kendi başına söylemesidir. Yani uygun olmayan şey tekbirlere kasten birlikte başlamak ve birlikte sonlandırmak. Ve ehli sünnet alimlerimiz bunun bidat olduğunu söylüyorlar. Çünkü şeriatta bunun hiçbir delili yoktur. Sahih Müslim'de geçen hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men amile amelen leysa aleyhi emruna fehuve redd. Kim dinimizde bulunmayan bir amel işlerse Allah tarafından red olunur. Ve salih amellerden bir tanesi de sadaka vermek. Allah Azze ve Celle Bakara suresi 274. ayetinde buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Mallarını gece ve gündüz, gizli ve açık Allah yolunda harcayanlar yok mu? İşte onlar Rableri yanında hak ettikleri mükafatı göreceklerdir. Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar asla üzülmeyeceklerdir. Ve tabii ki sadaka verirken Allah katında makbul olması için şartlar var. Allah Azze ve Celle Bakara suresi 264. ayetinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Ey iman edenler! Başa kakıp incitmek suretiyle sadakalarınızı boşa çıkarmayın. Maalesef bunu yapan birçok insan görüyoruz. Kişi başkasına sadaka veriyor, bir gün aralarında husumet yaşadıklarında diyor ki, ben sana o kadar maddi yardımda bulundum, sen bana bunu nasıl yaparsın diye verdiği sadakayı başına kakıyor. İşte bu verilen sadakanın sevabını siler diyor Rabbimiz. Bayram namazı ve kurban kesmekle ilgili sohbet gelecek inşallah kardeşlerim. Allah bu günleri hayırlı amel işleyerek ve günahlardan uzak durarak geçirmemizi nasip etsin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.